Kaç K Jayce var? Valla bir milyon vardır bence toplamda diğer char'larda, scrimler, antrenman maçları ile birlikte. Long Sword üç bot. Hadi bakalım, severim ya bu matchup'ı. Ama kim hangi taraf bir kere ölürse yiyor matchup'ta biraz. Ninja tabi alınabilir bu oyuna. Hepsi önüne bak eşek, önüne bak. Kanalın adını Jayce ne zaman yapıyorum babak. <laughs> Oğlum bence bu aralar az Jayce oynuyorum ya. Ne oldu lan Xayah? Why do I have this? Hard matchup. O Q'yu yemek birazcık üzdü. Böyle bir yavaş yavaş pushlamak istiyorum ama. Talon'da ilk şeyini aldı ya. Çok kötü oldu ya. Ama iki oldu, bir de şeyi açtı. Hadi öyle. Flash atmayayım ya, direkt ölelim bence, daha temiz. T P'yi atsak mı ya? Adam direkt red'i alıp gank atmış. O ayrı bir sıkıntı yani. Şimdi T P'yi kullanmamız bize öldü. Aa, aa oha! Nasıl vurmadı lan? Ben olsam kule bana üç tane vurur ha. Bir mitol atalım da takımın flame'lerinden kaçalım chat. Ben bayağı leş oynuyorum şu an bu arada matchup'ı. Bu matchup bitik şu an. Matchup'ın şu an bittiğini kabullenip ona göre oynamam lazım chat. Bu wave'i pushlayabilmemiz lazım. Muhtemelen Talon bir daha deneyecek ama bize. Herhalde öldük ya. Evet. Alacağım ya, Talon geliyor olabilir. İyi, Allah'tan reseti almayı becerdik ya. Şimdi tekrar benim wave adama doğru pushlayacak. Talon bir daha gelebilir. Biraz ayık oynamam lazım. Hani Jarvan'ı top'a çağırsam gene adamı kesemeyiz chat. O sıçmış olabiliriz şu an. Wave'i de alsak aslında harika olur ya. Tamam, çıkalım. Güzel. Bir ince toparladık yani.
Adam reseti aldı da nehire gidip şeyi mi alacak herif? S T P mi yapsak? Aslında durabilirim ya. Talon falan da ölüyor. Biraz daha durulabilir ya burada. Biz öleceğiz bu arada birazdan. Sakin oynadım. Sakin kalmayı becerdim yani. Ama bu sıkıntı oldu. Bencinin şeyini kapatayım. Syndra'nın geldiğini bilmiyordum ki. Yoksa şeye atmazdım yani base. At ultiyi ona. Fox da şeyde, mid'de. Ben buradan biraz daha bence ilerlerim. Jarvan'ın oynayışını çok sevdim ama ya çocuğun. Yani sen adam freeze'lesin bu arada. Freeze'lerse daha iyi. Basacağım direkt base'i, itemi alacağım. Güzel güzel, çok güzel comeback attık ya. Baba bak uzun zamandır bunu duymuyorum. Bize bir beyefendi aragazı verir misin? Braha. Isaac aragazı vereyim size. Braha. Hava kaçıran. Ben biraz daha agresifleşebiliriz sanki chatim, ne dersiniz? Ezlaşım yokken bir çıkıyorum ince. Yakında. Talonu bil tamam, talonu biliyoruz artık. Plate almak istiyorum ya. Adamın muhtemelen T P'si var ama. Flash'ı yok, benim flash'ım var. Şu an döverim bence ya daha adamı. Ama çocuk iyi oynuyor vallahi, helal olsun. Biraz daha bir last hit gitsek. Bizim Blue'yu almıyordur inşallah. Bizim Blue'yu alıyor mu adam? Syndra geldi ya. Öleceğim.
An enemy has been slain.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Fena oynadım. Harbiden felaket oynadım. Baba! Harbiden felaket oynadım yani. M V P. Şey vardı bir tane. Fe- Ferit'in Bjergsen'e Volibear'lan böyle Syndra skill'lerini dodge'ladığı bir an vardı. Onu bilen var mı? O tarz oldu. <laughs> Harbiden bir, bir anda böyle iki bin on dokuz patlayan Beşiktaş formalı Jayce O T P Panky mekaniği gelmedi mi böyle? Çar titremeye başladı. Lemas yarra, bana gel, bana gel. Bravo. Var mı ya ona da bir şeyler? İyi, fena çıkmadık yine. <laughs> Örümcek adamın güçlerini kazandığı sahne. <laughs> Ya ulan Burak iyiyim ya. Ne makarasyon ya adam. <laughs> Ee, harbi o tarz oldu kanka. <laughs> Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Aha, aferin ona. Talonlu Aatrox oradan bir bana çıkabilir bu arada. Bir de şurada bir yatsak falan. Şu an ben ölmeye çalışıyorum. Benim şu an yaptığım ölme yani. Şu an base atmadım. Aatrox'la itemlarımız hemen hemen aynı. Ona benim biraz ayık olmaya gitmiyor. Ne yapıyor Aatrox?
Ally has been slain. Ally has been slain.
Durduk yere sattınız abi. Force'layıp. O da mı öldü? Allah, o da öldü. Aatrox oraya gidip T P atacak. Zayas ağzına vereyim. Abartıyorsunuz ya. Aatrox T P atıp temizleyecek yani oraya. Sadece kaçın. Tek göreviniz kaçmak. Bakmıyorum, kaçmış olun. Aa, bir de kesiyoruz diyorsunuz ha. Ben buradan devam ederim ama onu söyleyeyim.
İyi. Oraya mal gibi oraya yürüyebilirdim ama bence güzel bir makro kararla birlikte midden iki kule aldık. Ha, inhibi de alacağım ama inhibi alsam mı almasam mı? Ne diyorsunuz? Büyük milyonu kaçırış şeklimi gördünüz mü? Aldım ya inhibi, güzel tempomuz vardı ya. Oğlum siz vallahi şakasınız birader ya. Yalnız mitolu koyduktan sonra bir daha ölmememe ne diyorsunuz? Bana gel, bana gel, bana gel. Heh, önüne baksana öküz. O adam koşup beni de keser. Burada beklesem falan adamı. Ay ananın avradı. Helal olsun. Harbiden helal olsun yani. Harbiden adam Q'yi dodge'ladı. Güzel dodge'ladı yani. Shield belki tuttursam öldürebilirdim. Adam dodge'ladı yani. Hiç de beklemiyordum dodge'layacağını. Bilerek, bilerek de biraz geç attım ki hani Janna'nın kalkanı gitsin diye. Adam da mal değil yani. Baron'u verdik by the way. Çok fazla ölüyoruz şu an. Ve önüne bak anan iyi. Lan kaç işte kanka, kaç ya. Kaç ki adamlar baronu almasın, anladın mı kanka? Dayanın lan.
Your turret has been destroyed.
Geldim ha, oynarız oraya. Aatrox sanki önümden bir yerlere gitti benim ama. Drake'e Drake'e hazırlanmamız lazım. Buna sormadan önce ne yapacağım? Öldüm. Sal sal. Bir tane daha. Aa, ölüyordu lan adam. On basic atak gitmedi mi? O basic atak gitti sandım ha. Yoğu mu olabilir? Mantıklı, biri yazmış chatten. Aslında Mav da olabilir. Why not yani? Edge of Night mesela. Yak ya. Yoğumu kayar. Ona ulti atma, ona ulti atma. Xayah kanka sen ama her şeyi yiyorsun abi ya. Allah her şeyi yiyorsun. Kanka berbat oynuyor A D carry'yi. Ana avradını şimdi.
Enemy has been slain.
The enemy's inhibitor is respawning soon.
Biz hiç yoktan şerefimizle yakalanıp ölüyoruz. O adam direkt berbat oynuyor A D carry'i. Ya Xayah'la abi ölmek zordur yani chat. Ya abi sekize dörttüm, sekize altı. Ben de ayrı bir eşeğim. Bakmayın Zaya, Xayah'a laf yapıyorum ama. Bakmayın yani, ben de ayrı bir eşeğim yani. Baron aldık, hiçbir yaramadı baron. Sürekli base atıyoruz. Sürekli base at. Ya böyle bir beş kişi yan yana dursak. Hani katledeceğiz de işte. Duramıyoruz. Syndra aşırı fet. Geliyorum oğlum. Aferin, aferin. Çok iyisin, çok iyisin. Oğlum benim, aferin. De oğlum Vex senin o yalarım lan senin.
Your turret has been
Oğlum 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 ayık ol, ayık ol.
killing spree.
Geldim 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 ya. Geldim bak, verdim ona da slow'u. Ya kaçma babuş. Aslında midden gitsek oyun bitermiş ha. Bence de deneyelim, gel gel. Gel gel. Deneyelim ya. Syndra'ları ölüyken de oyunu aldık be abi. Üf, Ezreal'a tek attım lan. Adamlarda Syndra teleportu var arkadaşlar.
Your team has destroyed a turret.
Adamlarda Syndra teleportu var. Kaç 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 kaç. Drake elli. You can go top to be honest diyorsun ha. Oo lan ward'un üstünden geçtik yalnız. Ha ya abi. Ya Uğur aptalın tekisin kanka. Ağzına sıçayım senin diyeyim öküzü. Yalnız ölümün baronu aldırmış, o da olabilir yalnız. Tecrübe mi? Ananın baronu da çaldırdık.
Rampage.
I have T P. Kanka kimse yok sende. Götvan. Vex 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 ölürsen. Aha o da öldü.
Slain.
Bak bak bota bota mide bak. Bota mide bak. Bota mide bak. Atıyorum T P'yi, bitiriyoruz bu işi. Hadi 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 hadi. Uzaklaşın. Bomba patlamak üzere. Olumlu, olumsuz. Yardıma ihtiyacım var. Bölge temiz. Anlaşıldı, tamam. Hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi. Şeye vur, şeye vur, şeye vur, şeye vur, şeye vur. Hadi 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 hadi. <laughs> C S bir beşte kanka Türkçe radyo vardı ya Ahmet dayı. Ayıktın mı onu? Yaklaşın, bomba patlamak üzere. Çıkar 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 çıkarın beni buradan. Çıkar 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 çıkarın beni buradan. Oh be. Vallahi güzel oyunda. yirmi dört L P Panky emin adımlarla Grandmaster'a doğru yol alıyor. Geldiği bu yaşta yüz yetmiş puanlarda link atan bir Panky. Tehlikeli oyuncu ardırmaya devam ediyor. iki yüz L P'ye merdiven dayadı. Ölüsü Master iki yüz L P ölüsü. <laughs> Hadi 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 hadi. Uzaklaşın, bomba patlamak üzere. yetmiş puan, yüz yetmiş beş puanda yerini geri kazanan eski lolcu Panky. Ama oradaki o bir ve ikinin klibi var mı ya Furkan, onu yollasana. Spider-Man'in güçlerini geri kazandığı sahne var mı o sende? Vallahi Burak oraya var ya tam nokta atışı attın kanzi. Vallahi tam ne... Ben şöyle bir poz vereyim, dur dur Özgür. Leşkür thumbnail'ı veriyorum. Bak şimdi thumbnail'ı söylüyorum. Bak ben böyle yapacağım ya. Şöyle yaptığımda şuradan benim patlayan şöyle Beşiktaş formalı fotoğrafım çıksın. Spider-Man'in güçlerini geri kazandığı tarzda oyun tarzı bir şey yaz. Aldın mı thumbnail'ı Özgür? Bak buydu tam. Aldım abi, tamam abisi. Olmadı bir daha. <laughs> Oldu lan. Sanki memelerini sıkıyor yap başlığı. Ebeni yapan. Vallahi editör videodan sonra Jayce main oldu. Biz öleceğiz bu arada birazdan. Ya Furkan ne mal adamsın. Furkan'a klibi attığı klibe baksana. Bak. Syndra burada mı geliyordu oğlum? Tamam, bu sıkıntı oldu. Furkan harbi bir salaksın bu oğlum. Hani harbiden bazen beni şaşırtıyorsun yani. Ben mi attım? Ya kim attıysa onun işte oğlum. Hikayede yanan biz olduk ya. Sanki memelerini sıkıyor. Bakalım memeli. Süpermasif kaybetti. Bundan sonra ne olacak?